Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. Bugünkü vloguma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar manzaraya bakın ya. Bitiyorum şu manzaraya. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Geçen size bir söz vermiştim. Kuşlarla bir vlog yapacaktık. Bugün onu gerçekleştireceğiz. Hem içeride birazcık değişiklikler yaptım. Onu da göstereyim size. Bu arada takipçim Adem abi yine geldi. Bugün şöyle geçeyim içeriye ben de. Arkadaşlar şurayı önceden gördüğümüz gibi yıkık döküktü. Orayı düzelttik. Bir boyası kaldı. Bakın içerisi güzel oldu gayet. Biraz süslerde de şöyle değişiklik yaptık. Bakın. Bu arada Adem abi de kuşu ıslık çaldırtıyor. Kapıyı bir kapatayım. Bakın arkadaşlar, Sultan Papağanı çalıyor ıslığı. Adem abi yapıyor da yapıyor. Adem abi nasıl olmuş içerisi?
Çok güzel olmuş.
<laughs> Yavaş yavaş gidiyor artık yoluna her şey. Kamerayla gelince arkadaşlar kuşlar biraz çekildi kenara. Kapçı. Gel. <laughs> Al da bir kapak resmi çekeyim abi onun eline. He, şöyle hepiniz görünün. Heh, tamam. Kamerayı görünce kuşlar bir yere toplandı arkadaşlar, bakın. Ama güzel görünüyorlar rengarenk. Her renkten var Adem abi, nasıl?
İyi bak. Şimdi bir bembeyaz eksik. <laughs> Albino.
Albino gelecek, bir kremio gelecek abi aslında. Ondan sonra Rembol de gider buraya.
Hı hı.
Ondan sonra bir de şey istiyorum abi, ben pastel rengi istiyorum böyle. Açık yeşil oluyor vücudu. Sırtının üstü siyah değil. Orada sarılı yeşil oluyor pastel. Belki Ünal Vlog var. İzliyordur. Muhabbet kuşu ile ilgili YouTube'da video çekiyor.
Evet.
Onun pastel var. Biliyor musun? O gibi kuş istiyorum.
Okey.
Yemleri bu tarafa aldım arkadaşlar. Şunlar Sultan Papağanı'nın. Diğerleri de muhabbet kuşunun yemleri. Şunu da doğal görünüm olsun diye yapmıştım. Şunun önüne. Bunu da kendim yapmıştım ben kuşların durduğu düneyi ağaçlardan. Buraya da kuş kumunu suyu koyduk. Diyeceksiniz o su az diye. Bakın arkadaşlar orada da büyük su şeyi var yedek. Bak. O durdu mu ötekisi de geliyor. Arkadaşlar dün çalıştığım için video çekemedim. Ama ne denedik? Dün bu arkadaşı ben kafese koymuştum, kız olanı. Dışarıya çıkartmıştım. Öbürsünü de boşa saldım. Ama bu kapalı alanın içinde, yani koridorda. Kafesin üstünden ayrılmıyor o. Ben de ne düşündüm, ne geldi aklıma, kovalıyorum kovalıyorum geri kafese geliyor. Dedim bunları dışarıya bırakayım. Kapının önüne bıraktım açık alana, yani bahçeye. Ama bu kafesin içindeydi. İkisi de salık değildi. Kafesin de kapısı kapalıydı. Diğer arkadaş kafesin üzerinden gitmiyor. Yani uçsa da geri geliyor. Ama dün işim çok olduğu için vlog yapamadım. İlerleyen zamanda belki bugünkü vlog yetişmez ama ilerleyen zamanlarda onu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bir tanesini kafese koyup bir tanesini sarmayı. Kaçmıyor yani. Bize de güzel içerik çıkar. Adem abi sen yapar mıydın?
Ben yapmazdım.
Kaçar diye değil mi?
Kaçar diye korkardım.
Ama burası kapalı olduğundan burada denedim ya. Kovalıyorum kovalıyorum gitmiyor. Dedim bu dışarıda da gitmez artık. Tek olsa kaçardı.
Ya, ya.
O oldu mu onun yanına geliyor. Bir de bunlar kafes kuş olduğundan fazla iyi uçamadıkları için yani uzaklaşamıyorlar istese de. Bugünkü vlogumuz arkadaş kuşlarla olacak.
Japon ne haber Japon?
Japonesimiz geldi, Japonumuz. Bu iki tane dişi Japonumuz var ya, bunları normallerle eşleyeceğim. Bakalım yavru ne verecek o tutarsa. Tepeli mi verecek, normal mi verecek? Aşırı kemirgen bunlar ama. Duvarı muvarı kemiriyorlar.
Her tarafı kemiriyorsunuz. İlle delik açacaklar.
Sinan diyordu ya bu kız bu erkek diye. Şimdi iyice emin oldum. Hakikaten de öyle. Zaten Sinan'a güveniyorduk da şimdi kendim de yani tecrübe etmiş oldum. Çünkü bu normal ötüyor. Dişiler normal ötüyor.
Hı hı.
Erkekler nameli ötüyor.
Erkekler.
Aynen. Bak. Ha.
Şimdi şu tahtayı da boyayacağım arkadaşlar ahşap rengine. Kamera başka yere zoomluyor. Heh. Yavaş yavaş şekil alacak buralar. Arkadaşlar her geçen gün bir şeyler katıyoruz üstüne.
Bu ikisi de birbirini acayip seviyor.
Kameradan kaçışıyorlar. Heh, şöyle biraz dağınık olsunlar da videoyu doldursunlar. Arkadaşlar bu arada şu erkeğimiz olan dişimizle eşleşmek istiyor sürekli peşinde de dişi izin vermiyor ona. Belki ilerleyen zamanlarda. Onun haricinde de bakın şu turkuaz sırtını kaşıyan kuşumuz var ya, sarının yanındakisi. O da sarıya sürekli ayak falan atıyor. Bakın kur yapıyor. O erkek, sarı da kız. Sarı Japones olan. Kur yapıyor ama sarı izin vermiyor. Bakın sürekli yanında. Onun haricinde benim takip edişim şu mor olan mavi kafalı kuşumuz da yeşille kur yapıyorlar. Ama yeşil ona fırsat veriyor ikisine. Yani birbirleriyle anlaşıyorlar. İlerleyen zamanda yumurta gelebilir. Şimdi açıkta olan şu 4 yavrumuz var. Onlar zaten büyümesi lazım biraz da.
Evet.
Ondan sonra şu papçı kardeşimiz de evcil olan mavi Japones var ya arkadaşlar, arkadakisi. Onunla eş olmasını istiyoruz ama o mavi fırsat vermiyor. Bu da biraz evcil olduğu için biliyorsunuz evcil muhabbet kuşlarında eşleşmesi biraz sıkıntılı oluyor. Çünkü eşine zaman ayırmıyor biz ayıracağım diye. Bakalım artık nasip. Belki ilerleyen zamanda bunlar büyüdü mü eşler de değişebilir. Çünkü bunlar birbirleriyle kardeş olduğundan pek eş olsun istemiyorum ben de açıkçası. Bakın o da orayı kemiriyor. Aşırı kemirmeyi seviyorlar.
Hmm.
Bir ara duvarı görmüştüm ya, asma duvarı varken. Delmişler resmen her yeri içeriye gireceğiz diye.
Hmm. Tam oturacak şekilde.
Ha. Bakın bu karşı duvarı önceki halini bilirsiniz arkadaşlar. Yıkık döküktü. Düzelttik orayı, bir boyası kaldı. Şimdi diğer taraf arkadaşlar faaliyete koyduğumuzda yanımızı, şimdi oraya geçmeyeceğim. Burada yapalım videomuzu. Büyük bir ihtimalle Rosella, ondan sonra porsuk papağanları falan da gelecek. Hepsinden birer çift alacağım. Sultan papağanlarını, Rosella'yı, porsuk papağanını, sevda papağanını diğer tarafa koyacağım yani. Büyük kuşları. Burası sadece muhabbet kuşlarının ve Ne bileyim kanarya alırız. Ondan sonra Golden Finch diyorlar arkadaşlar. Böyle gökkuşu istinoz oluyor rengarenk. Onlardan alırız. Yani muhabbet kuşlarıyla yaşayabilecek küçük kapasitede kuşlardan alırız. Küçüklerin tarafı bu tarafı olacak muhabbet kuşlarıyla. Diğer tarafa da büyükleri. Nasıl olur Adem abi?
Çok güzel olur.
Rengarenk ha?
Rengarenk olur.
Şuranın bir işi boyası bitsin de şuraya şöyle bir masa atar izleriz bunları.
Onların sesleri de biraz değişik.
Aynen.
Daha şey.
Ya zaten kanaryayla bülbülün bir de şeyin ne o?
Ya.
Gökkuşu istinoz diyorlar Türkçe'de, o golden fish var ya rengarenk olan. Onların ötüşleri muazzam. Hatta gökkuşu istinozlarının ben kanaryadan daha çok seviyorum seslerini. Daha önce vardı bende. Aşırı güzel ötüyorlar. Arkadaşlar bu arada birazcık üretime geçelim. Yani üretim dediğim ben üresin istemiyorum zaten. Hani üresin istemiyorum dediğim üretmek için yapmıyorum bunu. Hobi için yapıyorum da ileride yavrularımız olduğunda çekilişlerimiz de başlayacak bu arada. Takipçilere ulaştıracağız bunları. Çünkü ben satmak veya para kazanmak amacıyla yapmıyorum bunları. Takipçilerimize hediye edeceğiz, göndereceğiz. Tekila da burada arkadaşlar bizi bekliyor.
Tekila, geldin mi? Hoş geldin.
Tekila teli yırtma, tamam. Neyse arkadaşlar bu vlogumuz böyle olsun. Hoşça kalın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay. Adem abi.
Bay bay. Güle güle.
<laughs>